Ahmet abi hoş geldin.
Oo, <laughs> başka kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin. Hani şey yok mu Osmanlı abi?
Osman Bey. Kolay gelsin.
Hepiniz hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olsun.
Hoş bulduk.
Biraz acemilik olabilir, kusura bakmayın.
Hiç
Osman'ın
Olsun olsun.
sen...
cenazesi vardı, ben yardımcı olacağım bugün.
Aa, baş sağ olsun.
Arkadaşlar bir kilo yüz otuz lira burası, var mı? yüz otuz. Yaz Özge.
Osman da yazdırayım mı? Gel.
Biraz sonra alacağım, beş altı kilo alacağım.
Tamam sonra ver. Ver Osman. Osman da ha.
Burada bir kilo, burada yüz otuz.
Ver Osman da yaz Özge.
Yaz ya ya.
Ver getir onu da koyalım getir.
Al.
İki tane Osman da yaz Özge. Al bunu koydum buraya.
Burası da yüz otuz. Bir kilo.
Burada.
Yaz bunu da.
Tamam, toplayacağız.
Bir Osman dayı daha.
Bana göre biraz ince, beş lira.
Hı? Ha.
Yok.
Açıldı.
Ha pardon.
Bir buçuk bir buçuk kat. Yani bir dakika yeter olur.
Bir buçuk, iki yüz lira burası.
Yaz.
iki yüz geldi. iki yüz beş geldi. Ver, yaz.
Afiyet toplayacağım şeyleri.
Al al al. Yok. Al bir tane düştü mü?
Bir buçuk kilo
Al abi.
Daha var, daha beş kilo.
Dur oğlum, ona daha çok var.
Bir buçuk burası da iki yüz.
Yaz.
iki yüz geldi. iki yüz beş geldi. iki yüz on geldi hatta.
Yaz bir Osman dayı da.
Tamam.
Hı?
Osman dayı bir dahakine devam et.
Dağıtıyor mu? Ne yapıyor?
Şey.
Bir şey yapıyor.
Ha, öyle diyor.
Hayır yapıyor galiba.
Bir yerlere göndermiş yapıyorum diyor.
Ben de öyle duydum. Ben de öyle duydum.
Bir videosunu çektim onunla öyle. Metro günde şey gönderdim diyor.
Bekçi.
Binali Yıldırım'a gel. <laughs> Onun uzun bir videosu.
bir kilo yüz elli gram. iki yüz otuz lira var mı buraya?
Var.
iki yüz otuz.
Ya İhaleyi komple buna veriyor.
Ne yapayım baba?
<laughs>
Abi sen de al abi.
Hiç bu millet toplamasın. Bu lokantayı alayım, kar edeyim.
Abi lokantayı almıyor.
Ne yapalım baba şimdi yani?
Lokantayla alakası yok onun.
Bu mezat abi şimdi adama sen alma diyebilir miyim?
otuz beş de abi bir şey deme hakkı yok ya.
Ha? Ne? Tabii canım.
Adam itiraz ediyor da.
Adı üstünde mezat abi.
Yok yok.
Allah Allah, on de.
Alacağım artık istediğin.
Ha.
Cebine güveneceksin abi.
Yarım kilo yüz lira burası var mı? yüz geldi.
Ver abi bunu da buraya.
Tamam, hesap çıkar bana yeter.
Yeter.
Yeter dedi, tamam.
Hepsini alacak hali yok ki canım.
Evet.
Bir buçuk kilo yüz lira.
Yaz mı?
yüz geldi.
Sen arkaya geç.
Yaz.
Az ama ya alacağım.
Evet.
Kalın bak yani.
Bugün balık yiyeceğiz ya vallahi.
Kalın kalın.
Çok balık var.
Bir kilo burası yetmiş lira var mı buraya?
Yaz.
yetmiş geldi.
Bak bayanda.
yetmiş beş geldi. Evet.
Nakit abla bizde kart yok.
seksen. Kart yok abla. seksen geldi.
Kart yok abi. Ver seksen ver buraya.
seksen. seksen geldi. Yaz.
seksen abi.
Hı?
Bir kilo altı yüz gram yüz on lira burası.
Dağıtmıyor da bu para dağıtıyorlar balıkçılara.
yüz on var mı?
yüz lira.
Mehmet yüz lira alın.
Evet yüz lira kilo abi.
Burası da yüz lira, bir buçuk kilo. yüz lira var mı buraya? yüz geldi. Bir buçuk kilo melekop mırmır. yüz yetmiş lira var mı buraya?
Yaz bana.
yüz yetmiş geldi. Yaz.
İyi, hadi.
Kaç abi?
Tamam, aynen aynen.
Ama niyetim oydu zaten ya.
İyi.
Evet yüz yetmiş melekop abi.
İstediğim balığı aldım.
Benim balığım bu.
Güzel güzel, güzel balıklar.
Bir kilo değil, iki yüz otuz lira var mı buraya?
Bir tane de mırmır var
iki yüz otuz.
Kaç tane?
içinde.
Buyurun.
Güzel güzel. Yok, güzel balık abi.
İki tane çok güzel. Bak ya, levrek ayarı balık bu.
Abi tabaklar kırılmış. Bunlar ambarlar ya.
Böyle levrek alsan üç yüz alamazsın büyük ihtimalle.
Tabii canım. En az en az. İyi de.
Abi altı yüz gram pisi üç yüz lira var mı buraya? Bırak. Bir kilo ispendek iki yüz lira burası. iki yüz var mı? yüz doksan var mı?
Oo. Yok aynen abi.
Bir kilo iki yüz. Bir kilo iki yüz gram üç yüz lira burası. üç yüz var mı?
Ha, karışık.
Ülgen ya.
O melakop benim aldığımdan olsa.
İşte karıştırma, karıştırma sen. üç yüz elli gram yüz altmış lira var mı buraya?
Yaz.
yüz altmış geldi, yüz yetmiş geldi, yüz seksen,
seksen.
yüz doksan.
yüz doksan geldi, iki yüz geldi.
iki yüz.
Yaz.
Evet iki yüz abi. Buyurun.
Karışık balık iki yüz elli lira var mı buraya? iki yüz elli geldi.
Gel Osman dayı.
Gel Osman gel.
Da yok ama lidaki var.
Osman dayı.
İspendir.
İnce. Evet.
Al Osman dayı.
Güzel ya.
Veriyor mu? Özge veriyor mu?
Var biraz daha irileri var orada kutu var. Kırlangıç var bir tane.
Bir kilo iki yüz gram yüz elli lira var mı buraya?
Ne sen say alacağım ben.
Zannediyorum.
üç yüz gram değil. iki yüz lira var mı buraya? Bir kilo lidaki yüz otuz lira var mı?
Yaz.
yüz otuz geldi, yüz otuz beş geldi.
Var var var.
Yaz abi yüz otuz beş.
yüz otuz beş.
Tamam tamam abi. Evet yüz otuz beş lidaki abi.
Burası da yüz otuz.
Yaz.
yüz otuz geldi.
yüz otuz.
Ver abi.
Abi bir kilo burası biraz iri. yüz elli lira var mı buraya? yüz elli geldi, yüz elli beş geldi, yüz altmış geldi.
yüz seksen.
yüz seksen geldi. yüz doksan geldi.
iki yüz on.
iki yüz yirmi. iki yüz yirmi geldi. Ver abi.
yüz yirmi. Al Mehmet.
Bir kilo yüz otuz lira var mı bu lidakiye?
Evet, iki yüz yirmi kimde?
Yaz.
yüz otuz geldi. otuz beş geldi.
iki yüz yirmi.
Yaz.
Nerenin? Bura.
Osman dayı ver.
Ya Ali abi.
Tamam ya dayı.
Ha, yüz otuz beş kim verdi?
yüz otuz lira burası da. yüz otuz, yüz otuz beş.
Al yaz.
Yaz yüz otuz beş.
yüz otuz beş.
Abi bir saniye para alamadım, çakıldı.
Tamam bekliyorum.
yüz otuz beş senin abi. Buyur. Kocaman aldım onu.
Abi dur abi dur.
Bekliyorum, bekliyorum.
Buyur abi. Buradan yüz otuz beş.
Ahmet abi biraz acemiyiz ama oluyor yine değil mi?
Olsun olsun oluyor.
Güzel güzel.
Güzel. Devam.
Şahane başkan şahane.
Ahmet abi acemi kusura bakma.
Olur mu ya?
Estağfurullah olur mu canım?
Evet, devam edebilirsin başkan.
Abi
Gayet iyi gidiyor.
Bir kilo burası da yüz otuz.
dur, elli daha var.
Yaz.
Geldi yüz otuz. Ya.
yüz otuz.
Al abi.
Burası da yüz otuz Mehmet. Burada.
Evet yüz otuz. Önce iki yüz liraya alın.
Bir kilo barbun. yüz seksen lira var mı buraya? yüz seksen geldi, yüz seksen beş geldi.
Abi bir kenara çekilin.
Yaz yüz seksen beş. Şey alalım.
yüz seksen.
Kasa alalım, bunu atalım.
yüz seksen beş.
Burada.
Evet baba.
Enişte burası.
Burada yüz seksen, yüz seksen, yüz seksen beş, iki yüz geldi.
Buyurun.
iki yüz. iki yüz Osman abiler.
Tamam ver, ver. Osman dayı peşin çalışıyor, ver.
Tek kasa çalışalım.
Hı.
Sağlam var mı? Bunu bakacağız abi.
<laughs>
Yok abi sağlam.
Tamam.
İnşallah.
Utanır.
Al Osman dayı.
Diyor ben adam almış.
iki yüz lira dayı.
Baksana deste deste çıkıyor.
Bak diyor, beklet ben diyor, ne yapacağım diyor parayı diyor.
Dükkan.
At lan. Baksana kırık gidiyor.
Tamam pantolon daha kalmadı.
Bir kilo yüz seksen lira, yüz seksen, yüz seksen beş.
Kalk oraya.
Atakent'te otobüs durağında bekliyordu şimdi ben.
yüz doksan geldi, doksan beş geldi, iki yüz geldi.
iki yüz geldi.
iki yüz burada abi.
Tamam. Ver abi oraya.
Ver abi ya.
iki yüz.
iki yüz gelmiş.
Burada yüz seksen. yüz seksen geldi.
İki bugün yok. Cenazesi var yok.
Yaz abi ya.
yüz seksen. yüz seksen.
Tamam onu da çıkar, çıkar onu, çıkar onu.
yüz seksen.
Özge attım abi.
Evet. Evet.
yüz seksen geldi abi. Buyur abi. Sağ olasın.
Bir kilo yüz seksen lira burası da. Yok mu yüz seksen?
Ver bana ya.
Yaz Kaya'ya.
Ver, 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 ver.
He.
Veriyor.
Kaya para bulmuş bugün.
Osman Kaya.
Alacağım ben. Bir kiloya geçeyim.
Osman dayı bugün gömü buldu, gömü. Osman dayı bana yirmi lira bahşişi ver.
Bir kilo yüz doksan lira burası. yüz doksan geldi. Yaz.
yüz doksan.
yüz doksan abi.
Sağ ol.
Cumartesi gel, çipuralı getirebilirim.
Ha tamam.
Barbun lidaki karışık yüz elli lira var mı buraya? yüz elli geldi. Yaz. Pardon. Acemiliğime ver. Aklımda.
yüz elli gelmiş abi. Abi elli lira da geldi. Aa enişte neredesin ya?
sekiz yüz elli gram yüz lira var mı buraya? yüz geldi.
yüz lira. Ver.
yüz lira abi.
Burada.
Burada.
Buranın.
Olduğu gibi elli lira burası.
Aa maşallah.
elli lira var mı buraya? Kopez, lidaki, isporos, kefal karışık.
Öyle yeme.
elli geldi. Bir kilo var mı? yüz seksen lira var mı buraya? yüz seksen geldi. Ya.
seksen.
Bir kilo var mı? yüz seksen lira var mı buraya? Bak Okan yukarıya bakıyorum yok.
Evet yüz seksen barbun.
Kaldır abi.
Yok.
Kaldır abi.
Fazla.
Tabii tartarız.
Tartarız. Ne kadar istiyorsunuz?
seksen diyorsun. iki yüz elli üç yüz liralık olabilir.
Bir buçuk.
Basayım ben yüz seksen.
Abi baba bir şey yapmasın. Al üç yüz lira.
Tamam.
Bir kilo yedi yüz lira.
Bir kilo, bir kilo yedi yüz gram. üç yüz lira burası. üç yüz geldi. Ya.
At onu başka.
Abi aç olmuyor mu? Olmuyor.
Aydın yok mu orada? Barbun isteyen var mı başka arkadaşlar? Kaldıracağım.
Barbun ne kadar?
yüz seksen diyor.
Bu hep aynı boy babacığım.
Aynı bu.
yüz seksen diyor bu barbun.
Çıkar bir daha, çıkar bir daha.
Kaç kilo istiyorsun? Bir kilo. Bir kilo tartar mısın?
Bir kilo yap bakalım. Bir, bir, bir kilo yap biraderim.
Tabii.
Ayrı mı lan? Cenazesi var cenaze.
Büyüklerinden koy.
Vallahi büyütmeye çalışıyorum da büyümüyor abi. <laughs>
Ağabeyin büyüğü. yüz seksen lira burası bir kilo. yüz seksen geldi. yüz seksen burada abi.
Tamam bir dakika.
Ver abi. Söyleyelim de.
Osman dayı al bakalım.
Evet. Osman tomar tomar çıkardı şeyleri, paraları. Baksana. Lastiklemiş hepsi. <laughs>
Bir kilo var mı? yüz seksen geldi. Yaz.
Kim aldı abi?
Böyle bir tane daha var.
Osman dayıcım al paraları.
yüz seksen.
yüz seksen gelmiş abi.
Arkalarda bir yer.
Buyur abi. Tekir'in paşası abi.
Bir kilo var mı? yüz seksen lira. Var mı yüz seksen?
Tek tek çık abi.
Evet, levrek abi.
Aşağı yukarı evet.
yüz altı yüz elli gram yüz altmış lira var.
üç yüz elli lira.
altı yüz elli gram yüz altmış lira var mı buraya yüz altmış lira? Yok mu? yüz elli var mı? Var. yüz elli geldi.
İyi hadi.
yüz yetmiş lira var mı buraya?
Var.
yüz yetmiş geldi.
Levrek levrek abi.
Oo, bir kilo iki yüz elli gram.
Evet.
beş yüz.
Abi, ablacığım şu anda olmaz. Zaten mezat yapıyoruz. Hayır.
bir kilo iki yüz gram beş yüz yetmiş lira var mı buraya? beş yüz yetmiş var mı? yedi yüz gram yüz seksen lira var mı? yüz seksen var mı? yüz seksen. yüz seksen geldi.
Bunu demin istiyorlar. Bir kilo iki yüz elli gram.
Kimde abi yüz seksen?
Özge bunu peşin yazsana.
bir kilo iki yüz elli gram vardı ya. Evet. Gel
Oraya arkadaşlar.
Mehmet. He?
beş yüz yetmiş galiba bu.
beş yüz yetmişmiş abi bu.
beş lira var.
Al abi.
bir kilo yüz gram beş yüz altmış lira var mı buraya? beş yüz altmış.
Bunlar değil. Aynı.
Abi otuz lira vereyim sana. Buyur abiciğim. Önce şunu da al.
Abi şu. Nasıl değiştireyim abi?
bir kilo iki yüz altmış lira var mı? iki yüz altmış. iki yüz altmış geldi.
Hani sinirlisin de hani sinirli zannediyorum yani.
Sonmuş iyi, tamam.
Buyur abi. iki yüz altmış.
Vardır belki şurada. Var ama lidaki orada.
Kim abi? Soner.
Oo, büyük kalamar.
Soner abi.
Oo, kalamarlara bak ya.
Kalamar çok abi. Beş beğen.
Bir aşağı. Estağfurullah. Yo basit yani güzel de
Buyurun.
Bir buçuk kilo kalamar altı yüz otuz lira var mı buraya?
kırılır.
Söz bu defa.
Bir kilo dört yüz yüz kırk lira. Kırlangıç. Bırak, kaldır. İçinde ne var? Mercan var.
Onu çıkaralım.
sekiz yüz gram. sekiz yüz gram elli lira. Kefal elli geldi.
Kırlangıçlara istek var. iki yüz elli lira burası.
iki yüz elli lira mı?
İki buçuk kilo iki yüz elli oldu.
Biraz iki buçuk kilo kırlangıç iki yüz elli lira.
Yok yok. Satmıyorum.
Mercan.
Vallahi hayır yapıyorum.
Mırmır lidaki.
Vallahi billahi. Bonki aldım ya.
Osman Bey al annene vereyim. Bahşiş, bahşiş veriyorum bak.
Ben de öyle biliyordum ama değilmiş. Yani öyle
Bir kilo yedi yüz gram iki yüz otuz lira karışık mercan mırmır.
Ha maşallah.
İyi günler.
İyi günler.
Bir kilo üç yüz altmış beş gram yüz altmış lira var mı buraya? yüz altmış geldi.
Tamam, güzel güzel.
Doldurduk torbaları hadi.
Evet, lidaki yüz altmışmış abi.
Bir kilo yüz seksen beş lira mercanı mırmırı içinde.
Ha maşallah.
yüz seksen var mı?
Güzel ama.
altı yüz gram levrek yüz elli lira var mı buraya?
İnce levrek çıkar.
Bir kilo iki yüz gram üç yüz lira mırmır. Var mı üç yüz lira? Abi bırak kaldır kaldır kaldır.
Bir çıkartalım.
Bir dahaki olsun.
Tamam. Bir çıkartalım.
Abi dil de gitmiyor.
Tamam Mustafa abi.
Doğru söylüyor.
Evet, bir dahaki devre son turu yapalım geçelim.
Hı, doğru söylüyor.
Bu kim?
Hadi iyi günler abi.
İyi günler. Sağ ol.
Abi.
Bir kilo bir dahaki yüz otuz lira var mı buraya? Arkadaşlar mezatı bitiriyoruz.
Şu bir levrek çıkarmışsınız. Onun beşi de çıkarsanız üç yüz, yüz elli mi yüz altmış mı demiş.
İnce levreği istiyorsun abi. İnce levrek.
İnce mi?
İnce bir levrek biraz önce çıkardım. İki tane lazım bana.
Bir tane bir sürü levrek çıkar.
üç yüz olursa alayım. İki tanesi. Bakayım. Ha.
Ha, o.
Kaç? yüz elli yüz altmış mı?
yüz altmış lira. yüz altmış.
yüz altmış lira altı yüz gram.
Bir tane daha verirsen üç yüz vereyim ya.
Abi kilosu ne gelirse tartalım onu.
Kiloya göre veriyoruz abi.
üç yüz lira bu.
üç yüz lira burası.
Tamam ver. üç yüz tamam.
Bir kilo iki yüz.
Nasıl?
Al dayıcım. Al dayıcım.
Güzel.
Arkadaşlar bir isteğiniz olan var mı?
Abi kefal bugün gelmedi.
Ona göre çıkartalım.
Bak bugün levrek ağırlıklı.
Kalamarlar altı yüz lira oluyor mu?
Kalamarları bak abi.
Kilosu sabit değişmez abi.
altı yüz otuz dedi, altı yüz lira.
altı yüz yirmi lira olur. Burası. Evet.
Abi.
Alıyor musun abi? Gel.
altı yüz yirmi Özgür. Soner bir buçuk kilo.
Evet.
Evet abi altı yüz yirmiymiş abi.
Abiler bir isteğiniz var mı?
Çünkü abi fiyatlar belli ya.
Ona göre balık çıkaralım.
Daha fazla şimdi yemeyelim yani.
Bak dönüyor, hangi balık döndüğünde?
O sefer balıkçılarla kavga ederiz biz.
Kefal. Bir dahaki kefal var, dil var, var mı var?
Kefal. Barbun var.
Başka balık yok.
Barbun isteyen var mı?
Ya- ya- yarım kilo barbun vermiyorsun değil mi? Yarım kilo barbun.
Veriyoruz, niye vermeyelim abi, olur mu?
Tamam.
Ver abi, ver abi.
Olmaz olur mu?
Bak tezgaha geçeceğim şimdi ha.
yüz liralık yapıyorum bunu.
yüz liralık yapsın mı abi?
yüz seksen lira kilosu. yüz gelsin.
Tamam.
yüz olsun.
Al yüz lira. beş yüz elli lira.
beş yüz elli lira. yüz lira.
Başka barbun isteyen var mı?
yüz lira ver
Abi bitir verelim isteyen.
Abi balık isteği olan var mı? Fiyatlar belli zaten.
Varsa istek verelim.
Ya kefal var mı biraz?
Var var.
Var abi, kefal varsa kefal çıkar. Biraz.
Ha. Bana iki levrek
Kimmiş bu bakıyorum.
Öyle üç tane ne kadar?
Topan abi.
Topal mı?
Zaten
Topan abi.
Bir kilo yedi yüz yirmi lira.
Abi. E, seni bekliyorum.
Bir kilo yedi yüz yüz yirmi lira burası.
Ver.
Başka kefal isteyen var mı?
Ha?
Bir tane mavrak seslene.
Seçeyim bunu.
Ya e,
Evet,
Topan seçiyor daha güzel.
İzban'ı biliyorsun Çiğli'de. Oraya oraya gel işte.
Burada, burada mavrak yok.
Olduğu noktaya. Hani
Abi bir yüzümlük de bana ver.
Otobüsler var. Ha, oradayım. Tamam.
yüz lira olacak.
Ha.
yüz olur.
Ha.
Bir saniye abi.
Evet evet. O köprüyü geçmeden.
Bu yüz yirmi lira. Bir kilo yedi yüz.
Tabii tabii Çiğli ta- Hayır hayır Çiğli şeydeyim ben.
Bunlar Meksika.
Ee, Çiğli'ye giderken metroyu düşün.
yüz yirmi buraya.
Metronun sol tarafı.
Oraya abi dedim.
Anladın mı? İzban'ın girdiği yerin sol tarafı. Yani e, al- e, Anadolu Caddesi'nin öbür tarafı.
yüz on lira burası.
Yani arkadan geleceksin, anladın mı?
Bir kilo beş yüz elli lira.
He he. Mavişehir tarafı.
Bir kilo beş yüz elli lira. Kaç para dedin?
yüz on.
yüz on.
yüz on liraymış. Tamam geldi abi.
yüz yirmi liralık yapayım zaten.
Geç.
Al. Bu da yüz yirmi. Bir kilo yedi yüz lira.
Tamam.
Şu taraf.
Topal değil mi?
Abi bakın veriyor. Ben şimdi topanla mavra.
Bir saniye abi.
Şef. Topal mı bu?
Heyecanlandım. Kefalleri görünce.
Abi al parası. Kimin de abi yüz yirmi?
Aynen ya. Öyle olur hep.
Abi balık kime
Az önce alan yoktu şimdi.
Tamam. altmış lira.
Bir kişi girdi, herkes birden girdi.
Topal değil.
altmış lira sekiz yüz lira. Bitti baba. Al abi seksen. Abi
Fatih kırmızılar sadece.
Kırmızı dediğin
Ben de koyuyorum.
Sinarit de var burada. Çünkü mercan var.
Kimmiş bu?
No, karışık fiyat yazıyor ona göre.
Mercan, kırmızı. Ne var?
Abi üç yüz elli lira burası. bir kilo yedi yüz elli.
Yaz.
He?
yüz elli yaz.
üç yüz elli abi.
Ya kulağım duymuyor.
Yemedi, yemedi.
Yemedi hayvan telli.
Hem barbon, barbonun sinariti mercanı.
Bunu koy bakalım. Burası ne geliyormuş? Koy bakalım.
Var mı burayı isteyen? yüz yirmi lira burası.
yüz yirmi lira burası var mı
altı yüz elli gram. yüz yirmi.
Evet yüz yirmi.
Şöyle.
Ha öyle yap.
Kırlangıçları çıkartalım.
Mercanlar, bunu çıkar, bunu.
Bir dakika.
Mercanlar da.
iki yüz lira var mı buraya bir kilo?
Bir kilo buraya iki yüz lira var mı?
Mercan, sinarit, barbun. Başka bir Akşam biz yeriz.
Bak güzel bir balık. Vallahi biz yeriz. Dört
Salatalar benden.
Bir dakika.
Ekmek de benden.
<laughs> Eyvallah.
Ekmek de benden.
Var mı burayı isteyen bir kilo altmış lira?
Yaz.
Özge bir kilo kırlangıç yaz altmış lira.
Doğru mu? Mezat yapmıyor musun?
Ha.
Fatih.
Bak bu diller yalnız Fatih koy koy aman ha.
Tamam abi.
Yok ben arayayım onu da.
Ya sen Yalçın abi niye bakıyorsun ya?
Görürüz abi. Ne bakıyoruz?
Sesleneceğiniz. Valla diri diri canlı canlı.
Evet canlı.
Farklı oluyor.
Farklı içinde üçü bir yakın dil de var orada.
Evet.
beş yüz altmış lira burası.
Üç tane Aynı şey.
Üç tane. Tabii. dört yüz otuz yaptı babacığım.
dört yüz altmış.
He? Abi bunları düşemiyoruz.
Abi bu diller standart.
Bunların kendi fiyatları var.
Kaç dedin?
dört yüz otuz.
Fatih.
Abi sekiz yüz gram dört yüz otuz lira değil yazar.
Bunu bir ne Ver bunu.
Tamam şimdi tartışalım. Al bunu abi. Bak burası bir kilo iki yüz otuz gram baba.
Abi ver bana uzatıver abi.
Evet. Başka bir şey isteyen? Var mı başka bir şey? Mustafa abi isteyen varsa şey
Evet.
Diyorsun.
Yapacak bir şey yok, ses yok.
Aynen.
Aynı balığı çıkarıp getirip yapmaya gerek yok. Arkadaşlar isteyen bir şey varsa yardımcı olalım buradan kilosuyla.
Balıkları kaldıracağız.
beş dakika sonra kalkıyor bunlar, kimse bulamaz.
Kaldıracağız çünkü
Abi var mı isteyen?
Tamam.
Yok.
Şey yapalım.
Tamam kaldırdık. Bekle abi Mehmet.
Abi bak burada ince değil yok.
Var mı abi? Tekir var, levrek var.
üç yüz elli lira bunun kilosu. üç yüz elli lira. Bak bunlar var.
Enişte koy. Koy koy koy. Hepsini mi koyacağım? Tamam al sana dört kilo üç yüz lira.
Tamam.
Tamam.
Ahmet abi.
Hadi kolay gelsin.
İyi öv artık ha.
Olsun güzeldi. Güzeldi. <laughs> Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz.
Biraz acemalık oldu.
Yok yok olsun ne olacak canım, gayet güzel.
Abi levrek isteyen yok mu? Bak iğnesini hediye veriyorum abi.
Aynen.
İğne hediyeli abi.
İyi.
Büyük galiba biraz. Kaç para?
He?
Kaç para?
Abi altı yüz altmış gram.
Kaç para bu?
yüz doksan sekiz lira abi.
Al. İnce değil bu iş. yüz elli lira.
Hadi kolay gelsin Necmi abi. Görüşürüz. Başkan kolay gelsin.
Ahmet abicim teşekkür ederim.
Enişte kolay gelsin. Duymadım.
Mehmet bak enişte kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Ahmet Bey buradan çıkar.
Kolay gelsin Özge.
Daha iyi olur.
Aynen.
Ahmet Bey güzel şöyle şöyle beraber.
Ha şöyle beraber. O istemiyorsun.
Çekelim beraber çekelim.
Sağ ol.
YouTube'a girelim. Sonra.
Aynen. <laughs> Hadi görüşürüz. Sağ ol. Sağ ol.